İtfaiye, polis ve ambulans siren sesleri birbirine karıştı. Ekiplerin yöneldiği adres ise Karatay ilçesi Kerimdede mahallesiydi. Celalettin Karatay Caddesi üzerindeki Kerimdede konutlarından öğle saatlerinde gelen yangın ihbarı ekipleri alarma geçirdi. İddialara göre sığınakta henüz belirlenemeyen nedenle çıkan yangın sonrası göz gözü görmedi. Dumanla kaplanan binada bulunanlar ekipler tarafından tahliye edildi. Kendi imkanlarıyla çıkmayı başaramayanlar yakınları ve ekipler tarafından binadan böyle çıkartıldı. Yangında dumandan etkilenen beş kişi ambulanslarla kaldırıldıkları Konya Şehir Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Yangın binadaki diğer dairelere sıçramadan itfaiye tarafından söndürüldü. Yangının çıkış sebebi araştırılıyor.